Siz nasılsınız?
Soğuk hava, çok şıksınız bu arada.
Ha, teşekkür ederim, sağ olun.
Nişantaşı'na denk geldik size.
Evet.
Kış modası efendim.
Evet. <laughs>
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum. Repo günüm arkadaşımla. Gezmek için çıktım.
İyi yaptınız. Nasıl?
Dizi nasıl gidiyor soralım hemen.
Güzel gidiyor dizide. Gayet güzel, reytinglerimiz iyi.
Partneriniz Burak Bey'le de iyi bir uyum sağladınız.
Evet.
Sosyal medyada yansımalarını görüyoruz zaten.
Evet. Gayet güzel her şey.
Son dönemin en dikkat çeken ismisiniz. Sosyal medyada da özellikle buna denk geliyoruz.
<laughs>
Ne hissediyorsunuz? Neler değişti? Yani Kardeşlerim dizisinden sonra hayatınızda nasıl bir durum oldu?
Yani güzel her şey. Kardeşim de çok güzeldi. Şu anda da gayet güzel gidiyor. Yani evet, bir değişim var tabii ki ama güzel. Şu an keyifliyim çok.
Yılbaşı geliyor efendim. Tatil planları yap. Kar tatilini seviyorsunuz.
<laughs> Yo, evde geçireceğim ailemle, böyle pijama, televizyon öyle geçecek yılbaşı.
<laughs> Sıcak bir yere mi gideceksiniz? 2024 sizin için nasıl geçti?
Güzel geçti, çok güzeldi.
25'ten beklentinizi de soralım.
Ay, böyle güzel geçsin. Daha fazlası da olabilir, daha güzel olsun umarım.
Daha yolun başındasınız, çok gençsiniz. Gelecek planları yaptınız mı?
Evet, yaptım ama çok uzun.
Kariyerinizle ilgili.
Arkadaşım beni bekliyor şimdi. Geçeyim mi eve?
Tamam.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Teşekkür ederim. Bir saniye.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Bir görüntü alayım ben şöyle.
Tamam.
Son. Teşekkür